Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bir de PUBG Mobile oynuyoruz. PUBG Mobile başladım biliyorsunuz gibi. Bildiğiniz gibi. İnşallah güzel, hiçbir sıkıntı olmadan, ölmeden win alabiliriz. Görevimi söylüyorum. Hatta görev olmasın arkadaşlar. Diğer videolarda artık görev yaparız.
Konuşma.
Bir dakika. Çok özür dilerim arkadaşlar. Çok ama çok özür dilerim arkadaşlar. Yani çok atlayasım var. Neyse, bir su perileri geldi. Öldürsek de artık arkadaşım çağrı atar. İnşallah. Yine zor olacak arkadaşlar bildiğiniz gibi. Taçım. Taç 3 mü 2 mi neyim arkadaşlar? Herhalde 3 mü diye biliyorum. Yani biraz zor olacak da. Burası inşallah etkinliktir, ne bileyim. Burada şey olmuyor. Etkinlik tamam. Şuradan anladım. Şuradan falan anladım. Bir de iddialar falan var. Bunu da keşke ya. Arkadaşlar tam güzel yapmışlar da. Keşke bari şey falan da yapsaydı. M410 buldum. Bayağı iyi bu arada arkadaşlar şu an. Bayağı iyi gidiyoruz. Hızlı oynayacağım birazcık. Yoksa bayağı bir takım gidiyor. Ben tam oynayana kadar diyeyim. Ben daha bir kill alıyorum ya. Hemen şunu açacağım. Bu daha önemli. Kim şu oyuna şeyi ekler ki? Ben olsam şu şeyi eklemezdim. Tamam, veriyor loot, veriyor veriyor, vermiyor demiyorum. Mesela şu an ona ölüyorum. Bak ölüyordum az kalsın, gördünüz mü? Bak canı görüyor musun? Bitki yüzünden ölüyordum. Niyeyse su okuldaki bitkiler daha çok vuruyor. Neyse şuraya girelim hemen. Hızlı oynamam lazım. İnşallah hemen biter maç ya. Uf. Çok uğraşmıyor. Desenleri nasıl ama? Kar 98. Kar 98 ki güzel de. Neyse arkadaşlar. Şu an bakıyorum şu an. Kar 98 mermisi 7.62 var mı diye. Hop. AKM varmış ya şurada 7.62. Alalım. Sonuçta yani bedava.
Tamam. Şuralarda bir yer, bir kişi olabilir yani, bir kişi bile olsa olabilir. Söyleyeyim arkadaşlar. Şuralarda birileri olabilir. Motor var. Bakın motosiklet var. Bakıyorum. Ya bu modda da bakın her kutudan illa bir kar 98 verir. Veya M416. Ya bu modda niyeyse M416'yı kaç tane veriyor? Mesela bir yerden 9 tane veriyor yani. En fazla 9 tane veriyordur bence. Çünkü çok fazla veriyor arkadaşlar. Anlamadım vallahi gitti. Neyse. Arkadaşlar niye kimse gelmedi? Sorma sahiptir. Yani şu an ne yapayım ben de bilmiyorum. Canım sıkıldı vallahi adam. Ben şu an sadece fight'a girmek istiyorum. Allah'ım dileğimi kabul etti vallahi ki. Bir oraya vurdum belki adam camdan çıkar diye. Diğer nerede arkadaşlar? Ben gördüm. Ne dersiniz, niye kafasına vurmuyorum? Kaskı bana lazım. Değil mi arkadaşlar? Hemen öldür işte. Geliyor. Ölebilirim bu arada. Bu maç niye bu kadar fazla canım azaldı? Ölüyorum he. İki kere öldüm. O nasıl bir vuruş? Arkadaşlar niye sonradan geldiler? <laughs> Eğer bunlar silkamatlar varsa çok iyi yokmuş. 4x var. 4x alayım. En sevdiğim dürbün çünkü. Çilkamatlar var. Arkadaşlar şu an bakıyorum. Yani burası tabii ki de İki kilim var, çok iyi. 3 kilim var. Keşke bende de bizon olsa. Bizon bulabilsem alırım. Belki vardır da benim. Ben görmedim. Böyle arkadaşlar bayağı iyi. Atlar iyi ki var ha. Bu atlar da çok tatlı olmuş yani, çok kaliteli yapmışlar bir de. Normal attan daha kaliteli bence. Ya da bir suçu olabilir. Yakından çünkü kan sesi geldi, duydum. Uf, ben zıplamadım ki, nasıl? Neyse boş verin. Bakayım şu an şuraları bir. 8x'im olsa. 6x ben kullanamıyorum ki niyeyse. Sevmiyorum. 6x en çok M4'e falan yakışıyor bence. Yani bilmiyorum. Şurada bir var ya. Oğlum niye bu kadar fazla araç çıkıyor bu arada? Yeni modda da araç çıkıyor. Çok fazla çıkıyor. Düşürdüm. Burada acaba bura ne? Ya neyse hemencik girelim arkadaşlar. Çok güzel bakıyorum. Hiçbir şey çıkmadı. Çok kötü. Değil, nereye gitsem? Şimdi arkadaşlar aslında şuraya gelirim. Ses kısık olduğu için neyse arkadaşlar onu falan şimdi karıştırmayalım. Yani winleriz gibime geliyor da winleyemeyiz. Ama ilk 10 içine gireriz, onu söyleyeyim. İlk 10 veya 20 içine gireriz. 50 içine tabi gireriz de. İnşallah 30. 40. olmayız. Ben ona şu an dua ediyorum. Ben geçecek hemen. Bir kere herhalde attım videosunu. Ta arabayla gidiyorum. Daha bana 2000 metre var. Ne lan? Arkadaşlar artık keskin aldım. Ne? Ya, ikileri ben aldım. Allah Ekber. Dur oğlum şu an mı? Ne oldu?
<laughs> Bir neyse kaç attım? <laughs> Uy! Ne yaptım lan? Yani buradan da bot olmadığımı söylüyorum. Bana bot diyenler gelsin bu videoyu izlesin. Ne yaptım lan? Oğlum burada 4 kişi var. 4'ün ne 4 kişi daha fazladır. Belki bazıları kendi kendine kilidini çekmiştir. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Artık buna da inşallah, çünkü arabayla geliyorlar. Bot olma ihtimali de sıfır zaten. Bot diyenleri de bilmem artık, bot diyenleri de. Tabii ki de yani ne bileyim. Ha, benimki mi la bu? Ha, tamam benimkiymiş. Yani kullanamam. Yani ne yapayım artık. Kaçan var mıdır? Bence kaçan yoktur çünkü hepsini öldürdüm diye biliyorum. Çok iyiydi. İyi ki böyle savaştım ha. Bir şu an moralim yerine geldi. Çarpıyorum ha. Mermisini bas. Ben şöyle arabayla gidenlere şey yapıyorlar ya. AMD'de falan. Kesin nişancıyla nasıl vuruyorlar ya? Onu nasıl ayarlıyorsunuz yani ben bilmiyorum. Yapamıyorum. M416 ile falan yapabiliyorum en fazla. M416 ile bir 3 tane 4 tane vurabiliyorsam vurabiliyorum. Başka hiç. İyi oldu öyle bir savaşa girdik ya. Nasılsa hemen hızlıca. Pardon yanlışlıkla elimdeydi. Bakayım DBS var da almam ki. Çünkü çok kötüyüm DBS'te. Ben direkt pompalıda kötüyüm aslında. Şöyle geç. Bu arada yani bir işe yaramıyor. Burada vardı. Şöyle uzak. Ne oluyor? Bunlar gerçek. Ne oldu? Vallahi ki desek var. Bana ya ama ilkte de birisi sıktı bak. Onlar gelmeden önce mi sıktı? Neyse bunları boş ver şu an. Çok iyiydi.
Hemen şunu bir desenli arabamız olsun Allah'tan. Kesin bunları da onlar almadı da neyse. O benzin de fazla hadi. Zaten ben de bunu sürüyorum. Yok, sürmüyorum da. Desenli araba işte ne güzel. 56 liram var. Aa çok güzelmiş ha. Şunu şöyle sürmek. Yani böyle sürmek yani sevmeyenler için. Çok iyi. Hı, hızlı arabam. Yani çok da hızlıya benzemiyor da. Benim sende şöyle desenim var arkadaşlar. Bir dakika şurada bir durmam lazım. Bak. Böyle bir tane desenim var. Sarayla alakalı bir desen de. Sanki bir şey geçti ya. Hı, neyse. Boş verek. Zaten sanki geçse de ölecek. Yani bu aralar hiç ölmüyorum. Piyasa. Neyse. Bu oyunda piyasa yapmak bir tehlikeli ki, bir tehlikeli ki. Yani dedim. Bakın hemen araç geldi. Ne atma. Görüyor musun aracı da? Üf, benim içimden geçer bu. Ya senin ben yapacağın işe ya. 10 kilde de ölünür mü? Of. Ama yani o attakini çok güzel öldürdüm. Hiç acımadım.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Oğlum da MG var anasını satayım. Ya ben böyle bir şey görmedim. SMS serisi 5 mi? Arkadaşlar önemli anları da izleyeceğim. Oğlum. Yani iyi ki bunu kayıttayken yaptım. Şimdi bana o çağrı gönderecek ama. Ne? Onu nasıl becerdin? Arkadaşlar ben videodayım diye mi böyle oluyor? Bir sorun yani. <laughs> Neyse at ya çağrıyı. Sanki bir daha mermisini dolduramayacak dedi. Neyse arkadaşlar iyi var. Bu RTD'nin orada işine gitmiş. Fazla kişi olmaz. Oğlum ben o vuruşu nasıl yaptım? Ama güzeldi. Hakkını da vereyim yani. Güzeldi. Anlayayım. İnşallah Scar falan verir. Ne oraya indim lan ben de. Yeni geldim. Tamam. Scar. Ya size bu arada desenimi göstereyim. Yeni desen açtım. Neymiş? Tamam yazmıyormuş. Neyse. <laughs> Yazmıyormuş.
Hoppa. Biraz zor olacak işim. Ne? Ne? Oğlum buraya merdiven mi boyulur? Allah'ını seviyorsan be. Yoruldum yeminle ki. Yoruldum, yoruldum. Ah, 10 kilim duruyor. Ya unut. İyi ki hemen atmış. Az önce öldüm de yani canım azdı. Yok fazla değildi aslında. No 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 no. Bulutları görüyor musun bulutları? Dur şimdi adam gelecek vuracak. Hemen burayı. Arkadaşlar aslında bir yere pussak. Hiç kimse gelemezse. Mere Şerif. Canı anasını satayım. Bir olana kadar vuruyor duruyor. Ama vuruyor ya. Şuraya çıkarsam loot alırım da neyse boş verin. Bu videoda niyeyse birazcık kötüyüm. Yarın short videolarına başlayacağım arkadaşlar geri. Bugün atmadım. Bugün valla çok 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 zordu. Ha, Uzi bak. Uzi'ye öldüm. Uzi'yi canım azalttı değil. Uzi'ye ölmedim. M4'e öldüm de neyse emin bayağı iyi arkadaşlar şu an. Loot. Ölebilirim bu loot'ta. Evet ben de farkındayım. Ölebilirim. Şarjım tam Allah ekber. Durum zaten gerginim ya. Ben şunu başvurun mermisini harcayacak. Lan! Ana benimki yanındaymış. Şöyle güzel bir... Bu beni öldüren mi? Bilmiyorum. 6x'i görünce hemen beni öldüren geldi aklıma. Çünkü bende de 6x. Aa, düşürdüm. Bizimki niye hemencik? Vallahi benim şansıma hiçbir şey çıkmıyor. Adamın şansına MG çıkıyor. Benim şans zaten büyük. Arkadaşlar şu an geliyorum. Dürbün %1 milyon ama dürbün mü ya bu? Drop %100 alınmıştır. Biliyorum çünkü. Neyse var şunu. Sen benimle neyse bineyim bari. Bu benim öldürdüğüm adamın lira. Ne var mıydı ki? Hayır.
Neden ya? Neden yani? Neden yaptım şu an? Yani inşallah 10 tamam iyi. Arkadaşlar önemli anlara bakıyorum. Yani bu bir anda siyah ekran gelebilir. Böyle siyah olabilir. Arkadaşlar yani çok güzel öldürdüm bir yerde. Bir yerde adam vardı ya, arabayla öldürmüştüm. Bura mıydı? Yok. Bura değildi. Bir yerde bir ve buraydı herhalde ya. Aynen buraydı. Burada vuruş çıkartacaktım da üf dedim. Ne vuruşu şimdi öleceğim, rezil olacağım dedim. Neyse boş verin. Yani ben dinlemeyin hatta, ben susuyorum. Hasar ustasıyım. Ben susuyorum. Tam burada geliyor diye biliyorum. Evet, burada gelmeye başlıyor. Geldi. Hop. Ben hemen burayı öldürüyorum. Hasar ustası neyse lan. Dodge 10. Bu neymiş? Bakalım. Yoksa bu şey mi? Aynen oraya. Burada ne oluyordu ya? Burada ne oluyordu gerçekten? Burada herkes öldürüyor maşallah. Maşallah burada da rush yapıyorlar. Ben yine öldürüyorum burada. Bak burada kaçıyorum. Adam buraya geçip hemen öldürüyorum. Cana bak, cana bak. Bir yerde ha, burada da adam oluyor. Diyorum ki merhabalar. <laughs> Güdümlü güdümlü. Ondan sonra bunu görüyorum. O bana kafalarını alıyorum ve öldürüyorum. Sakince burada da kitimi basıyorum. Murat Right. Heh, aynen burası çok güzeldi, hatırladınız mı? Bir de izlediyseniz burayı bakın arkadaşlar, çok güzel. Vur kaç. Ya, hiç alakası yok vur kaç. Bir yerde siyah ekran gelebilir. Burada ölüyordum ya. Neyse arkadaşlar çok güzeldi. Arkadaşlar size de çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Abone atıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzeldi video. Yani ben bayağı sevdim. Neymiş? Zafer. Ne yapmış ya? Ben ta buradayım. Oğlum bu hile olabilir mi arkadaşlar? Hile olabilir mi? Oradan geldi.
Ben böyle bir şey görmedim. He tamam, hatırladım. Arkadaş da varmış. Bayağı iyiydi arkadaşlar. Ben şimdi ödüllerimi de eğer ödül verdi. Evet ver. Tabii ver. 4 içinde. Nasıl yani? Nasıl benim oğlum? Benim olma ihtimalim 0. Dörtlü eleme mi? Bir defa kazanıldı. Zordur bence. Çünkü ben her maç girdiğimde bayağı rozet kazanıyorum. 10 kill mi? Abicim bunun daha çok kill yok mu? Nasıl ya? Neyse bakalım arkadaşlar. Ödül verirse ödüllerimizi açalım. Şu küçük minyondan da <laughs> ödüllerimizi alalım. Onları da açalım arkadaşlar. Yeni güncellemeye kaç gün kaldı arkadaşlar? Ben bir bakayım ona. Hemen 4 Şubat ŞRŞ 15.03. Arkadaşlar yeni güncellemeye 3 gün kalmış. Çık hemen şuradan. Kapat. <laughs> Tamam. 3 öldürüş 4 başarımı. Nasıl 3? Aa kafa gitti. Bu ne? Arkadaşlar sizce şey gelmiş midir? Oğlum bu kadar şeyim var da. Vallahi arkadaşlar şu an ben aslında biriktirmeyi düşünüyorum da biriktirmek de uzun sürüyor. Ben ne yapayım? Canım sıkılıyor. Alalım hepsini alalım hem de hepsini hepsini hepsini. Ha. Şuraya geç. Oha. Şaka mı yapıyorsun? Oğlum ona yakın da 10 tane açamıyorum. Bir defa aç. Tamam. Yeniden. Yeniden. Vay şansıma. Gözlük verdi Allah'tan. Yürü. Arkadaşlar. Gözünüzün önünde açtım. Neyse tamam kapat. Yeniden yapabiliyorum. Aa bot verdi. Bir tane de bundan verdi. Herhalde bitti. Evet. Bir de gömlek verdi. Bayağı iyiydi. Şimdi başka şehirde bakalım istiyorsanız. Saat olmuş. Tamam. Ben şu an sadece şundan istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bundan 4 tane istiyorum. Direkt açacağım. Neymiş? Ha, anladım. Bir bakalım arkadaşlar şu şehir ustası gözlüğüne. Bakalım bakalım. Göbek alalım. Neyse. Hemen bakalım. Buymuş arkadaşlar. Bence bir dakika. Bir kaskı çıkartayım. Kaskı çıkart. Yani aslında o kadar da güzel bir gözlüğe benzemiyor. Kaskı geri. Ben de niye bu kadar saçma şeyler var? Allah'ını Kur'an'ı. Neyse arkadaşlar taktım hemen. Bay bay arkadaşlar. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Bye bye.